Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için kurşun dökeceğim. Sevgili arkadaşlar, üstümde nazar var, büyü mü var, muska mı var? İşim gücüm ters gidiyor, evde huzurum bozuldu. İşte evlatlarımın kısmeti bağlı, kısmetim bağlandı, kendi kısmetim bağlandı abla diyenler için, hastalar için, hepiniz için, beni kim izliyorsa onun için inşallah şifa olsun sevgili arkadaşlar. Bütün kısmetleriniz, işleriniz, güçleriniz açılsın. İnşallah büyüler, muskalar bozulsun. Üzerinizdeki o kötü kem gözler hepsi inşallah yok olsun gitsin sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek abone olarak bana destek olan herkese ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Yorumlarınıza da tek tek cevap vermeye çalışıyorum sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, İnşallah hepinize şifa olsun dediğim gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Evet sevgili arkadaşlarım. Maşallah artık kurşunumuz açılıyor dediğim gibi. Hani çok az şey kaldı. Böyle çürümeler kaldı ama bakın gösteriyorum size. Bakın görüyor musunuz? Bakın artık açıldı. Evet sevgili dostlarım, şu çürümelerde gitse oh ne güzel kısmetler açılmış, haneler açılıyor. Yalnız bakın şurada biraz böyle iğneler var. O biraz daha böyle kem gözler, biraz daha şurada bakın. Yine başladım değil mi ablacığım göstermeye? Evet. Yine böyle biraz kem göz ve biraz böyle kalbi kötü insanlar var. Bakın çürük çıkıyor şurası. Biraz daha var sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada böyle bir kadın oturuyor, bir erkek de bunun başında bir şeyler anlatıyor ama bu kadın oturmuş, erkek dil döküyor arkadaşlar. Yani uğraşan erkek, kadın burada sanki daha ağırlığını koyuyor. Haklı. Çünkü haklı bu kadın. Daha böyle ağırlığını koyuyor arkadaşlar ama adam buna yalvarıyor böyle, üstünde resmen çember olmuş, yalvarıyor buna. Evet sevgili dostlarım, bakın şunu göstermek istiyorum size. Bakın şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Görüyor musunuz? İki insan sarılıyor. Bir kavuşma, bir buluşma var arkadaşlar. Gerçekten bir küs falan varsa aramızda bir barışma olacak, bir buluşma olacak. Aralarına giren kara kediler gidiyor. Sorunları çözecekler arkadaşlar. Sevgili dostlarım, burada bir at kafası çıkmış. Böyle bir muradınız, bir isteğiniz var. Ama bu hane içinden değil, hane dışından bir muradınız, bir isteğiniz var. Bakın görüyor musunuz?
O at kafası inşallah o muradınızı, o isteğiniz olacak arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım. Arkadaşlar burada böyle bir tane adam var. Bunun gözü göz değil yalnız. Bakın bu adam acayip böyle kötü gözlü biri. Kötü bakıyor arkadaşlar. Bu böyle hani insanı baktın mı devirir bu adam. Bu adamın çok fazla gözü değiyor. Bu adam orta yaşlarda bir adam sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, uzaktan biri böyle sanki eline bir sopa almış. Bazı olayları karıştırıyor, bazı işleri karıştırıyor. Yani arada böyle bir laf getirip götürüp bazı kişilerin aklını karıştırmaya çalışıyor bu adam arkadaşlar. Yani bu geçmişte kalan bazı şeyleri önünüze sürüyor, başınıza kakıyor olabilir. Tekrar hani o eskide kalmış şeyleri önünüze getirecek. Yani bu zaten bunun huyu gibi bir şey yani. Bu iflah olmaz. Her seferinde yapmayacağım der, yine yapar arkadaşlar. Bu iflah olmaz. Sevgili dostlarım, burada bir tane genç bir çocuk var. Bu nasıl söyleyeyim size, bunun aklı fikri bir kızda, birine aşık bu. Bunun aklı fikri onda yani, onsuz bir dakika yapamaz. Bütün beynini, aklını, fikrini o kız almış. Yani o otur derse oturur, kalk derse kalkar. İnşallah kız da onu bu kadar seviyordur. İnşallah mutlu olurlar sevgili dostlarım. Arkadaşlar burada böyle büyük bir tane balığınız çıkmış ama bu kısmet böyle hanenin içine kafasını sokuyor, çıkarıyor. Yani hem içeride hem dışarıda. Yani bir işin olmasını bekliyorsunuz. Evet oldu, oldu, olacak derken sanki bir şey oluyor, darmadağın oluyor, sanki bozuluyor ama bakın bu oluşmuş, bu girecek hane içine, artık bunun kaçarı yok. İstediğiniz bir iş olacak arkadaşlar. Bunu kafaya koymuşsunuz sevgili dostlarım. Arkadaşlar burada böyle iki kişiye çok kötü böyle kızmış ve sinirlenmişsiniz. Bunlar nasıl söyleyeyim size, kalpleri de bunların kara kara. Yani bu sizin evliyseniz bakın eşinizin tarafından akraba olan insanlar sizin her defasınızda kafanızı karıştırıyor ve canınızı sıkıyorlar. Bir laf söylüyorlar, böyle içinize oturuyor. Siz de onlara eşinizin hatırı için geri dönemiyorsunuz ama resmen böyle içinize oturuyor arkadaşlar. Evet sevgili dostlarıma, burada yine çıktı şeytan suratlı biri. Ya bu niye böyle, bu insanlardan ne isterler? Böyle işi gücü yok. Gözü kulağı sizde bunun. Yani siz eve bir kilo patates alsanız bile onun gözüne çok geliyor. Bunlar çok yiyor, çok içiyor diye böyle laf söz eden biri. Yani sizin malınız onun gözüne her zaman büyük görünüyor. Çok görünüyor sevgili arkadaşlar. Evet dostlarım, burada bakayım böyle kule, bir kule oluşmuş. Sanki böyle bir kule yapıyorsunuz. Bir ev falan böyle bir şey mi yapacaksınız acaba? Böyle bir kulenizi, bir evinizi, bir ayrı eve falan mı çıkacaksınız? Yani yoksa böyle bir hane mi kuracaksınız? Bir evinizi yapma planınız var sizin. Böyle yeni bir hane kurmak. Böyle sanki bir yerden ayrılıp yeni bir hane kurmak istiyorsunuz ve bunu çok istiyorsunuz. Çünkü kulenizi kurmuşsunuz, altta da böyle kulenin bacağına yapışmışsınız sevgili dostlarım.
İnşallah istediğiniz olur. Arkadaşlar bakın tam şurada bir kanaryanız var. Bakın ah keşke gösterebilsem tam. Bakın nasıl güzel bir kanarya. Hanenizin tepesine bir mutluluk geliyor. Bakın ama çok sıkıntı, çok stres çekmişsiniz. Artık bu mutluluk, bu kanarya, güzel konuşmalar sizin kapınıza gelecek. İltifatlar alacaksınız. Güzel sözler duyacaksınız. Bu sizin içinizi rahatlatacak sevgili dostlarım. İnşallah yani ne diyeyim, güzel sözler duyarsınız. Hak ediyorsunuz çünkü. Evet arkadaşlar. Şöyle şimdi arkasına bakıyorum. Size de göstermek istiyorum. Evet sevgili dostlarım. Arkadaşlar sanki burada biri bir motora binmiş, büyük bir hızla bir yere gidiyor. Sanki bir yere yetişecek. Yani yetişemeyeceğim diye de ödü patlıyor. Yani motora binmiş böyle bir orada bir orada. Yani gidip geliyor sürekli. Yani motor araba da olur. Sanki böyle iki evin arasında gidiyor geliyor yani. Böyle çok işi var gibi gösteriyor kendini. Çok önemli işi var gibi gösteriyor her seferinde arkadaşlar. Aceleyle sürekli gidiyor geliyor. Arkadaşlar burada bir tane böyle kocaman bir kötü bir kem göz var. Bunun yanında da bir isim var. Yani bu kem gözü niye yaparlar böyle bilmiyorum. Niye hasetlik yaparlar? Bunlar sizin yakınlarınız yine arkadaşlar. Yani söylemiyorum ya. Neyse sevgili dostlarım. Burada böyle iki kişi bir yola gidiyorsunuz. Bakın bir kadın var. Bayağı böyle biraz kilolu diyelim. Bayanlar öyle şey yapmayalım ama bu kadın böyle birinin böyle ayaklarından tutmuş yukarı kaldırıyor. Birine bir güç kuvvet verecek bu kadın arkadaşlar. Birine kız mı istemeye gidiyor, birinin işini mi yapmaya gidiyor. Hayırlı bir şey için bir yola gidiyor. Yani ya da bu başta böyle bir kadın duruyor, bir kız duruyor. Acaba bu anne mi hani kızı için falan mı üzülüyor, böyle kısmeti bağlandı diye bilmiyorum, işi gücü ters gidiyor diye ama hiç merak etmesin, böyle o kadar önü temiz ki yani kızın böyle kısmeti elinde. Yani bir işe vesile olacak bu hafif kilolu olan bayan arkadaşlar. Yani kapınızı çalıp ansızın bir işe vesile olacak sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar burada bir erkek var. Böyle bir eliyle bir dünyayı kaldırıyor. Nasıl bir güçlenmiş var ya. Nasıl bir etrafı temizleniyor. Bu güçlenecek bir erkek var aramızda arkadaşlar. Böyle ama sıkıntılardan yukarı çıkmış. Böyle dünyayı kaldırıyor eliyle, Herkül gibi böyle ben her şeyi yaparım diyor. Böyle kendine bir güç gelmiş. Artık sevindiği, mutlu olduğu bir şey mi oluyor? Ne oluyorsa böyle güzel bir güç gelmiş. Arkadaşlarım burada güzel, temiz, tertemiz bir kalp çıkmış ama kalbin başında iki kişi yalnız duruyor. Bakın hem erkek yalnız hem kadın yalnız. İnşallah Rabbim onların gönlüne göre güzel bir insan nasip eder ama temiz bir kalbin başında iki. Demek ki niyetleri hem erkekler hem bayanlar yapıyor.
Kurşunu dökerken arkadaşlar. Sevgili dostlarım, burada böyle 2-3 tane çocuk var. Bu çocuklar böyle nasıl diyeyim? Çocuklar sevinçli haberdir. Sevinçli haberler alacaksınız arkadaşlar. Çok mutlu olacağınız güzel, sevinçli haberler alacaksınız. İnşallah kapınıza tez zamanda güzel haberler gelir arkadaşlar. İki tane de burada temiz kağıt var. Bakın biri devlet kapısından geliyor. Bir işi çözülüyor. Bir böyle kapalı yerde olan biri geliyor. Yani onun bir işi böyle ansızın ya o çıkamaz edemez derken böyle ansızın onun da temiz bir kağıdı geliyor arkadaşlar. Bir de devlet kapısından temiz bir kağıdınız geliyor sevgili dostlar. Arkadaşlar burada çok eski bir kitap çıkmış. O kadar eski ki yani böyle üstünde böyle ince ince yazılar var. O kadar eski. Yani bilmiyorum böyle bir dua kitabı mıdır, bir dua mı ettiniz böyle edilen bir şey. Bakın etrafını temizliyorum. Dua edilmiş sanki böyle. O kitapta böyle eski yazılar çıkmış. Etrafını bakın temizliyorum. O ettiğiniz dualar yerini buluyor ki herhalde böyle o sayfa kitap çıkmış burada eski yazılarla birlikte. Bakın etrafını temizledim. Tertemiz çıktı ortaya arkadaşlar. Tertemiz çıktı bakın. Görüyor musunuz? Ettiğiniz demek ki dualar yerini buluyor sevgili dostlarım. İnşallah öyle olsun. Ne diyeyim? Evet arkadaşlar, inşallah şu çürüyenler de temizlenir gider. Ben bir kıyıdan temizliyorum biliyorsunuz, rahat durmuyorum. Evet sevgili dostlarım, inşallah. Evet arkadaşlar bakın. Nasipleriniz, kısmetleriniz açılıyor. Görüyor musunuz? Bakın. Ben yine başladım göstermeye. Huyum. Ne yapayım? Alın arkadaşlar bakın. Görüyor musunuz balıklarınızı? Nasipleriniz, kısmetleriniz artık inşallah açılıyor. İnşallah şifa olacak size dostlarım. İnşallah işiniz gücünüz bereketlensin. Evinizde ağzınızın tadı bozulmasın. İnşallah ayrı olanlar birleşsin. Kısmeti bağlı olan gençlerin de Rabbim inşallah kısmetini açsın diyorum sevgili dostlarım. Nazarınız, büyünüz, muskanız da inşallah çözülsün gitsin. Kim yapıyorsa Allah onun cebine bıraksın onu diyeyim. Ne diyeyim? Allah'a havale edin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum sevgili dostlarım. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.